Abide-i Hürriyet Spor Sahası açılış programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Mevlüt Öztekin Başkanımıza, gençlerimize, sporcuya ve spor severlere vermiş olduğu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Gürsel Muhtarı Hasan Yılmaz, Talatpaşa Gürsel Mahallesi'ne böyle bir güzellikler kazandırdığı için tüm yetkililere teşekkür ederim.
Sayın Belediye Başkanımız bizleri tekrara düşürmeyi seviyor. Çünkü hizmetlerin arası çok vakit kalmıyor. Yani kısa aralıklarla çok hizmet yapıyor. Biz de aynı konuşmaları tekrar etmek zorunda kalıyoruz. Takribi bir 15-20 gün önce Hasbahçe'de bu konuşmayı yapmıştık. Aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Kağıthane'de spora, sporcuya, diğer alanlarda olduğundan daha fazla bence yatırım yapıyor. Bu noktada Kağıthane kulüplerini temsilen 30 tane sivil toplum kuruluşumuzu, binlerce sporcumuzu, kulüp başkanlarımızı temsilen Sayın Başkanıma ben huzurlarınızda şükranlarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum.
Emeklerinden dolayı, teşriflerinden dolayı, hizmetlerinden dolayı teşekkür ederek büyük alkışlarla Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin Beyefendi huzurlarınıza istirham ediyoruz.
Sevgili çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Sahayı beğendik mi? Yeni maçları burada yapacak mıyız? Yeni goller atacak mıyız burada? Peki. Evet, çocuklarımız için hayırlı olsun diyoruz. Abide Hürriyet Futbol sahamız Kağıthanemize, Talatpaşa mahallemize, Gürsel mahallemize hayırlı olsun diyoruz. Tekrar kıymetli kaymakamımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli müftümüz, meclis üyesi arkadaşlarımız, yine çok değerli ilçe yöneticilerimiz, AK Parti Kağıthane İlçe Başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, yine Kulüpler Birliği Başkanımız, değerli iş adamlarımız ve aynı zamanda basınımızın değerli temsilcileri, mahalle başkanımız burada, değerli kulüp yöneticilerimiz, her birinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Bu futbol sahamız aslında kıymetli ve önemli. Niye? Çünkü Kağıthanemizde çocuklarımızın, gençlerimizin okul zamanı dışında da böyle ortak noktalarda buluşabileceği, çok güzel etkinliklerde bir araya gelebileceği ve çocuklarımızın beraber birlikte takım halinde oynayabilecekleri bir oyunu futbolda burada güzel bir şekilde sergilemiş olacaklar. Ve sadece buradaki sahamız değil, Kağıthanemizde hamdolsun düz arazimiz çok fazla yok biliyorsunuz. 8 tane çim sahayı hayata geçirmiş olduk. Sadece biz geçtiğimiz 2019'da göreve geldiğimiz günden bugüne kadar bu görevi yerine getirirken bütün sahalarımızı bir bir yeniledik. Ve sahayı aslında başta yapmak daha kolay, onu söyleyeyim. Yenilemek çok daha zor. Çünkü şu andaki sahanın tüm Her tarafı tekrar sökülmüş oldu, eskisini söylemiş olalım. Ve tekrar drenaj sistemleri yapıldı ve üzerine tekrar kaplaması yapılarak sonrasında suni çim ve etrafındaki güvenlik tel örgüleriyle birlikte ve burayı yaparken aynı zamanda soyunma odaları yanındaki binayı da görüyorsunuz. O binayı baştan sona yenilemiş olduk. Sadece o bina için maliyetimiz 1 milyondan fazla bildiğim kadarıyla. Sadece o binayı yenilemek için söyleyeyim. Buradaki sahanın maliyeti çok daha yüksek tabii ki. Ve bu sahaları yenilerken Spor Bakanlığımıza teşekkür etmemiz lazım. Hem onlardan destek alarak hem belediyemizin bütçesini de daha değerli kullanarak böyle güzel sahaları, böyle güzel spor alanları gençlerimize, çocuklarımıza armağan ediyoruz. Evet, bununla birlikte Kağıthane Belediyesi olarak çocuklarımız, az önce sordum. Sayın Kaymakamım, Fındıklı'dan çocuklarımız gelmiş. Talatpaşa Mahallesi İlkokulu. Yine Fındıklı İlkokulu'ndan var mı çocuklarımız burada? Tamam. Dersler iyi değil mi? Bu okulumuz daha yeni yeni yapıldı Sayın Kaymakamım. Önceden çok daha az derslikti ve şu anda Kağıthane'mizin en güzel okullardan bir tanesi oldu. Yine İKİP hazır giyimden gelen, liseden gelen gençlerimiz var. Yine bölgedeki İKİP'teki çocuklarımız burada mı? Gençlerimiz burada. Geçen onları da uğramıştık. Liseleri tek tek ziyaret ediyoruz. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze bir bölümüne katılıyor. Ve gençlerimizi ziyaret ettiğimizde sorduğumuz istekleri var mı dediğimizde okuldaki birçok problemin çözülmüş olduğunu görüyoruz. Sadece kültürel geziler noktasında bizden talep ediyorlar. Onların da veya kütüphane noktasında her noktada destek sağlamaya çalışıyoruz. Ve buradaki sahanın bir özelliği de şimdi Mesudiyeli hemşehrimizi gördüm burada. Burada futbol turnuvası düzenliyorlardı. Bir ara geldiğimizde ama saha gerçekten kötüydü açıkçası. Top oynanacak durumda değildi öncesinde. Ve Covid döneminde de tabii ilçe müftümüz o zaman burada değildi. Covid döneminde biliyorsunuz camiler kapalıydı. Bir cuma günü Sultan Melik Camisi yenilendi şimdi. Yapanların emeklerine sağlık diyoruz. Güzel bir cami oldu. Ve cami kapalıyken buradaki sahada namazı kılmıştık ve o gün çok yoğun yağmur yağmıştı. Ve <laughs> sahada da beraber ıslanmıştık. O hatıralar da tekrar aklımıza gelmiş oldu. Evet, biz Kağıthane Belediyesi olarak çocuklarımızdan gençlerimize, büyüklerimizden hanımefendilere kadar, yaşlarımıza kadar, engellilerimize kadar her kesime projelerimizi üretmeye devam ediyoruz.
Efendim abi.
Geçtiğimiz hafta sporcularımız için gene tartan pistinin açılışını yapmıştık ve şu anda orada sporcularımız kullanmış oluyor.
Abi işteyiz. Kağıthane'nin bir Kağıthane halı saha açılışı var ya, oradayız.
Yine Yeşilvadi Bisiklet Yürüyüş Yolu'nun 1 ve 2. ve 3. etaplarını hayata geçirmiş olduk. 6 kilometrelik bir parkuru da her gün komşularımız yürüyüş ve bisiklete binmeye devam ediyor.
Evet. Evet. Bilmiyorum ki, belli değil. Galiba.
Cemil Bey, kullanıyor musunuz orayı? Yürüyüş bisiklet yolunu kullanıyorsunuz.
Tamamdır abi. Gelirsek ararım seni.
Ve bununla birlikte de Kağıthanemizin yeşil alanlarını arttırıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar ilçemizdeki Topraklarımızı 50 binden fazla ağaçla buluşturmuş olduk. Daha yeşil bir Kağıthane için çalışıyoruz ve göreve geldiğimizdeki ilçemizdeki toplam ağaç kapasitesi yaklaşık 80 bindi ve 50 bin yeni ağaçla 130 bin, 140 bine doğru yürümüş oluyoruz. Hedefimiz net. İlk gün göreve geldiğimizde söylemiştik. Herkesin ilçede bir ağacı olsun. Ve hedefimiz şu anda nüfusumuz 460 bin. Her yönde olan bebeğe bir ağaç dikerek ve ilçemizdeki herkesin bir ağacı olması için de çalışmalarımıza devam etmiş oluyoruz. Ve inşallah bu hedefimiz doğrultusunda yürümeye devam edeceğiz. Yine kentsel dönüşümden çalışmamıza devam ediyoruz. İlçemizde bildiğiniz üzere kentsel dönüşüme destek veriyoruz. Bununla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığımız da kendi binalarını yenilemek isteyen komşularımıza konut başı, daire başı toplam 1,5 milyona yakın destek veriyor. Bunun 800 bini hibe, 700 bini de kredili olarak ve bina bittikten sonra ödemek kaydıyla 10 yıl vadeli bir şekilde hemşehrilerimize destek vermiş oluyor. Bunlar kıymetli. Yine adabazı dönüşümlerde yine aynı zamanda 600 metrekare topladığı zaman komşularımızın da artı bir kat destek sağlamış oluyoruz. Ve kentsel dönüşümle birlikte yeşil alanlar, park, bahçeler, spor derken sosyal yardımlarda da Kağıthane Belediye'miz herkesin yanında oluyor ve bizim Elden Gönüle Sosyal Yardım Merkezi'nde Sayın Kaymakamım toplamda 10 bine yakın hemşerimiz yararlanmış oluyor. Ailemiz yararlanmış oluyor ve orada da vatandaşlarımız, ihtiyaç sahibi hemşehrilerimizin de yanında oluyoruz. Yine bu sene başlattığımız özellikle yoğun talep üzerine devam ettirdiğimiz memleketimizin en güzel coğrafyalarındaki illerinin memleket günlerini Kağıthanemizde, has bahçemizde, o yörelerimizi tanıyoruz tekrar. Geçtiğimiz haftada Batı Karadeniz illeri vardı. Bartın, Karabük ve Zonguldak illeri vardı. Ve oradan madenci arkadaşlarımız da gelmişti. Ondan önceki hafta Bayburt ve Gümüşhane günleri de birlikteydik. Malatya günleri vardı. Giresun günleri vardı. Kastamonu günleri vardı. Birçok vilayetten Hatay günleri dedim. Birçok vilayetten hemşehrimiz buradaydı. Sivas günleri de burada yapmış olmuşlardı. Ve inşallah bugün, yarın ve pazar günü de Urfa'mızın, Şanlıurfa'mızı tanıyacağımız, oradaki hemşehrimizle buluşacağımız çok özel günde de birlikte olmuş olacağız. İnşallah buradaki programdan sonra da Şanlıurfa günleri içinde Hasbahçe'ye gitmiş olacağız. Kağıthanemiz için gece gündüz çalışıyoruz, uğraşıyoruz ve üniversiteye giden gençlerimize de geçtiğimiz günlerde şehir dışında okuyan gençlerimize eğitim yardımlarını hesaplarına yatırmış olduk. Ve okul ziyaretlerinde söylüyorum, YKS sınavına girecek gençlerimizin her birisinin YKS ücretlerini de Kağıthane Belediyesi olarak karşılamaya devam ediyoruz diyoruz. Ve Belediyecilik kolay değildir. Belediyecilik gönül işi dediğimiz ve hizmet belediyeciliği dediğimiz vatandaşlarımızın doğumundan ölümüne kadar her an yanında olan ve milletimizin size güvendiği, size rey vererek seçtiği ve bu dönem içerisinde, 5 yıllık dönem içerisinde herkesin, her kesimin yanında olan bir belediyecilik anlayışıyla, AK Parti belediyeciliği anlayışıyla yol yürümeye devam ediyoruz. Bu güzel hizmetleri sizlerle beraber yapıyoruz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin inşallah. Buradan ülkemizin kolay günlerden geçmediğini, gönül coğrafyamızla beraber aslında hemen sınırlarımızdaki olan o kötü hadiseleri hep beraber izliyoruz. İnşallah bunlar bir an önce sükunete kavuşur diye dua ediyoruz. Ülkemiz güçlü bir dış politika uygulayarak gerek Suriye'de gerek diğer bölgelerde elinden gelen gayreti gösteriyor ve milletimize bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Her zaman bizlerle beraber oldular diyoruz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun diyoruz. Bu güzel sahamız gençlerimize, çocuklarımıza, kulüplerimize ve bu sahada çocuklarımız okul sonrası da her zaman açık olacak, her zaman kullanabilecekler derken her birinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla kalın.
Çok değerli belediye başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız, çok değerli müdürlerimiz, kulüp başkanlarımız, sevgili öğrenciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün gerçekten Aralık ayının sonunda böyle bir havayı bulmak da ayrı bir şans. Pırıl pırıl bir güneş var. İşte biraz sonra da il tanıtım günleri içerisinde Şanlıurfa tanıtım günlerinde icra edeceğiz. O da güzel. Yani biraz kurak gidiyor ama gene bu tür faaliyetlerde böyle bir havayı bulduğumuzda da seviniyoruz. İnşallah yağışlar, kar yağışları da olmak üzere artacaktır. Bu tür tesisler son derece önemli. Elbette İstanbul'un tam merkezinde tarihten bugüne de önemli süreçleri yerine getiriyor. Bu konuda tabii sporcu sayısını çoğaltma konusunda İstanbul Valimiz Davut Gül'ün koordinasyonunda da her okula birer spor kulübü kuruldu ve lisanslı öğrenci sayımız da başkanım 10.000'i geçti Kağıthane'de. Bu da güzel bir sayı ve biz tabii şeklen değil gerçekten de olması gerektiği gibi branşları da çoğaltarak spora olan teşviğimizi de bu tesisleri de kullanarak daha da iyi noktalara getireceğiz. Kağıthane her yönden ilerliyor. Ulaşım hatları açısından çok merkezi. Hükümet konağının hemen bahçesinden havalimanına gitmek yarım saat bile sürmüyor. Bunlar güzel imkanlar. Elbette Kağıthane'de olmak da, burada çalışmak da hepimiz için birer şanstır. Ben emeği geçen başta belediye başkanımız olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarını tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu güzel tesisimizin de Kağıthane'ye ve İstanbul'a hayırlı olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Evet, Abide-i Hürriyet futbol sahamız hayırlı olsun. Çocuklarımız için, gençlerimiz için, Kağıthanemiz için, İstanbul'umuz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. İyi hizmetlere vesile olması dileğiyle.
Ya Allah, Bismillah dedik ve işte Kağıthanemiz İstanbul yepyeni bir eser kazandı.
Gençlerin özellikle sporcuların dostu, abisi Sayın Mevlüt Öztekin. Yine bugün bir sahanın açılışındaydık ve çok yıpranmış ve gerçekten de kullanılmaz hale gelmişken elinizi uzattınız ve biraz önce de gördük o güzel mesajınızı da verdik Sayın Başkanım. Öncelikle tebrik ediyorum. Güzel bir saha olmuş. İnşallah biz de ofisimiz burada, hemen geliriz, biz de burada bir spor yaparız. Evet başkanım, mesajınızı alalım.
Evet, sahamız çocuklarımıza, gençlerimize hayırlı olsun diyoruz. Çok güzel bir saha oldu burada ve hem Talatpaşa Mahallemiz, hem Gürsel Mahallemiz, hem Kağıthane gençlerimiz, çocuklarımız ve spor kulüplerimiz buradaki yeni çim sahayı kullanmış olacaklar. Ve bizim standartlara uygun bir şekilde yaptığımız ve tamamen baştan yenilediğimiz, gerek drenaj sistemleri olsun, gerekse yedek kulübeyle beraber telçitleri olsun ve zemini olsun, soyunma odalarıyla beraber tüm çocuklarımız, gençlerimiz kullanabilecek diyoruz.
Evet.
Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Kağıthanemize durmak yok yol devam ederken de spor yatırımlarımızı yapmış olmaya ve gönülden yapmaya çalışmaya devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım. Bugün yine birazdan da yine bir illerimizin tanıtımında Şanlıurfa.
Şanlıurfa günlerinde buluşacağız. Geçtiğimiz hafta Batı Karadeniz illerimize birlikteydik. Haftaya inşallah Samsun hemşehrimizle beraber olacağız. Bu hafta da Şanlıurfalıları ve tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz Hasbahçe'ye.
Yani il tanıtımlarımız Ramazan'a kadar devam mı diyorsun?
İl tanıtımlarımız Ocak 17'ye kadar devam edecek. Sonrasında bizim diğer programlarımız var. Okullar kapandıktan sonra çocuklarımız için bir şenlik programı düzenlemek istiyoruz.
Hı hı.
Sonrasında Ramazan etkinlikleri ve devam edecek çalışmalarımız.
İnşallah. Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sizlere selam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sivas'a, Zara'ya selam olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.